4. sınıf 2. dönem 2. yazılı sınavı matematik dersimiz. Aşağıda verilen uzunluk ölçü birimlerinin istenilen uzunluk ölçü birimine çeviriniz. 5 metre kaç santim yapar? 5 metre 500 santim yapar. Çünkü 1 metre 100 santim yapıyor. 350 milimetre kaç santimetre yapar demiş. Şimdi milimetreyi santime çevireceğiz. 1 santim 10 milimetre yapıyor. 10'a böleceğiz. 350'yi 10'a bölersek 35 santim yapacak. 2382 santimetre kaç metre kaç santimetre yapar demiş. Şimdi santimetreyi 1 metreyi 100 santim yaptığını biliyoruz. Yani o zaman santimetreyi metreye çevirmek için 100'e böleceğiz. 2000 100'e tam bölünür. 100'e bölünen kısımlarını alacağız. 2000'de bölünüyor. 2300. 2300'de tam 100'e bölündüğü için 2300'ü 100'e bölersek 23 metre yapacak. Geriye de 82 santim kalacak. 18.000 metre kaç kilometre yapar demiş. Hemen yazalım. 1 kilometre kaç metreymiş? 1 kilometre. 1 metre 1000 metre. O yüzden 1000'e böleceğiz. Metre kaç kilometre yapacak? 32.021 metre kaç kilometre kaç metre yapar demiş. 32.000 metreye 32 kilometre yapacak. Geriye de 21 metre kalacak. Aşağıdaki kesirleri ondalık kesir olarak yazınız diyor. Tam onda 2 yapacak. 16 bölü 100 0 tam 116. 7 bölü 100 0 tam %7. 0 tam 10'da %7. 3 tam 10'da 5. Bu da 3 virgül 10'da 5 şeklinde yazılıyor. 1 tam %63, 1 virgül %63 bu şekilde yazılıyor. Aşağıda verilen zaman ölçülerini istenilen zaman ölçülerine çeviriniz diyor. 3 dakika 18 saniyeyi 19 saniyeyi saniye çevir diyor. Şimdi 1 dakika 60 saniye. Bu dakika 60 saniye. O zaman 3 dakika 180 saniye 10 saniye daha 199 saniye yapacak. O zaman saat 1 saat onu Yazın. 3 saat 180 dakika 15 daha 195 dakika yapacak. 240 dakika kaç saat? 60'a böleceğiz. 60'a bölersek 4 saat yapacak. 125 dakika kaç saat kaç dakika? 60 dakika 1 saat, 120 dakika 2 saat yaptı. Geriye de 5 dakika kaldı. Bir yıl kaç hafta kaç gün? Bir yıl 52 hafta 6. 52 hafta yani 365 gün artı 360 gün yapıyor. Artı kaç günümüz kalıyor ona bakıyoruz. Evet, bir yıl 365 gün 6 saat ya da bir yıl 4 mevsimdir ya da bir yıl 12 aydır ya da bir yıl 52 haftadır ya da bir yıl 8766 saattir ya da bir yıl 525.960 dakikadır ya da bir yıl 31 milyon 557.600 saniyedir. Diğer bir seçenek bir yıl 1 milyar 893 milyon 456 bin salisedir. Birçok takvime göre yıl hesabı farklı olsa da ülkemizde 1926'dan beri kullanılan miladi takvime göre bu hesaplamaları bakmak en doğrusu. Yıl yaklaşık olarak 365.242 güne denk gelmektedir. Bu 6 saatlik zaman dilimi fazlalıktan kaynaklanıyor. Bir yıl 165 gün olarak astronomik takvime göre ortaya çıkan 6 saati 4 yılda ise 4 yılda bir ortaya çıkıyor. Bu artık yıl ise fazladan kalan 6 saati takvime ekleyemediğimiz için 6 çarpı 4'ten 24 saat yapar. Bu da 4 yılda bir kez Şubat ayına yansıyarak Şubat ayı 4 yılda bir kez 29 çeker. Şimdi bir yılda 52 hafta var. 52 hafta var. 52 haftayı 7 ile çarptığımızda 364 gün, bir tane artık gün kalıyor. 365 gün. Yani 52 hafta bir gün. Aşağıdaki kesirleri verilen kesirleri rakamlarla yazınız diyor. Bakalım kaç tane kesirimiz var. 3 burası. Burası da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kere 3'ten 24. Paydamız 24. Bakalım kaç tane almış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bölü 24. Şimdi bakıyoruz. Burası 3. Burası 2. 3'e 2. 6 parça almış. 6 burada almış. Paydamız 6'ya bölmüş. Toplam 6 parça bölmüş. 6, 12, 3 de burada 15. 15 bölü 6. Ya da 2 tam 3 bölü 6. Burada her bir parçayı, her bir bütün iki parçaya bölmüş. O zaman burayı da iki parçaya böleceğiz. Burayı da, burayı da. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 parça. Ama bütünler iki parçaya bölmüş ya da 3 tane tam 1 bölü 2 olarak da yazabiliriz. 3 aşağıdaki ondalık kesirleri sayı doğrusunda gösteriniz diyor. 0 tam onda 7'yi göstereceğiz. 0 tam %52'yi de göstereceğiz. Şimdi bir tane sayı doğrusu çizelim. Bu bizim sayı doğrumuz olsun. 0 alalım. Burası 0 olsun. Burası da 10 parçaya bölelim. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası da 1 olsun. Alacağım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani burası bizim 0 tam onda 7'miz oluyor. Evet. 0 tam %52. 1, 2, 3, 4, 5. %50 yapıyor burası. %50. 0 tam %50 yapıyor burası. Yapıyor. Bizim sayımız da bunların arasında. Yani bu arada bir yerde. Tabii ki %50'ye daha yakın. Burası da 0 tam %52 yapıyor. 8. Aşağıda verilen kesirlerin birim kesir kadarını yazınız ve boyayınız diyor. Birim kesir 0 tam onda 4, 4 bölü 10 demek. Ne demek bu? 4 bölü 10.
Birim kesi bunun 1 bölü 10. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Birim kesi neymiş bunun? Birim kesi 1 bölü 10. Bir tanesini boyuyoruz. 1 bölü 10. 2 bölü 10 bu. Birim kesi yine bunun 1 bölü 10 olacak. Aşağıdaki ondalık kesirleri modellerini izleyeceğiz. Alalım o zaman. 10 parçaya böldüm. 1, 2, 3. Diğerine bakalım. 1 tam onda 5. Bir tane tam var. İkinci tamında yarısını alacağım. Bir tane tamı aldım. İkini alacağım. Evet, şeklimizi bu şekilde gösteriyoruz. 9 aşağıda model sonucunu gösteren kesir modelini sonucu ifade edecek şekilde yazın. Şimdi burası 4 parçaya bölmüş, 3'ünü almış, 3 bölü 4. 4 parça bölmüş, 2'sini almış, 2 bölü 4. 3 bölü 3, 2 daha 5 bölü 4 yapacak. O zaman tarayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Aşağıda okunuşlara verilen ondalık kesirleri virgül kullanarak rakamları yazınız. Rakamlara verilen kesirlerin okunuşlarını yazınız. 0 tam onda 4. 0 tam onda 4. 5 tam %7.
0 tam onda 2. 0 tam onda 2. 50 tam yüzde 22. 50 tam onda yüzde 22. 0 tam yüzde 3. Onda yüzde 3. Aşağıda verilen saatlerin okunuşlarını yazınız. 7. Öğleden sonra öğleden önce. Saatimizi ekleyeceğiz. 12'ye ekleyeceğiz. 12'ye. Saatimize 7'yi gösterdiği için bunları toplayacağız öğleden sonra. O zaman 19 yapacak. Sonra devam ediyoruz. Öğleden önce bakıyoruz. Saatimiz buçuk, 10 buçuk yani 10.30. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. 1 bölü 8, 3 bölü 8 paylarını topluyoruz. 4 bölü 8 yapıyor. 2 tam 2 bölü 5, 1 tam 1 bölü 5 toplayalım. 2, 1 daha 3, 3 tane tam yaptı. Paylarını toplayalım. 2, 1 daha 3, 3 bölü 5 bu şekilde yazabilirsiniz. Sonra 3 kere 5 15, 3 daha 18 bölü 5 olarak da yazabilirsiniz. 8 bölü 15'ten 3 bölü 5 çıkarsa, 8'den 3 çıkarsa 5 bölü 15. 5 tam 3 bölü 7'den 2 tam 1 bölü 7. 5'ten 3 2 çıkarsa 3'ten de 1 çıkarsa 2 bölü 7 kalacak. Ya da 3 kere 7 21, 2 çıkarsa 19 bölü 7. 16. Zaman ölçülerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı hangi seçenekte verilmiştir? Yıl. Yıl aydan büyük. Burada bir hata var. A seçeneği gitti. Yıl aydan büyük, haftadan büyük, hafta dakikadan büyük, dakika saatten büyük, saatte saniyeden büyük. Halbuki gün yıldan büyük değil. Gün yıldan büyük değil. Yanlış. Asır, bir asır yüzyıl demek. Yıl, asır, yüzyıl yani yıldan büyük. Yıl aydan büyük, ay dakikadan büyük, dakika saatten büyük değil. Yanlış. Asır yıldan büyük, yıl aydan, ay günden büyük, gün saatten, saat dakikadan büyük, dakikada saniyeden büyük. Cevabımız D seçeneği doğru. Diğerleri yanlış.
Bir asır 100 yıl yapıyor. Onu bilin. Aşağıda verilen kesirleri kullanarak yazınız. Şimdi bakalım. 3 bölü 7, 3 bölü 3, 3 bölü 15, 3 bölü 4. Paylar aynı. Paydası büyük olan daha küçük olacak. Paydası büyük olan 3 bölü 17, pardon, 5 küçük. O da küçük. 3 bölü 7'den. O da küçük. Yani 3 bölü 15, 3 bölü 10'u aldık. 3 bölü 7'yi aldık. Geriye de 3 bölü 4. O da küçük. 3 bölü 3'ten. Dolayısıyla hepsini aldık. Sıraya koyduk. Şimdi paydalar aynı. 25 bölü 12, 5 bölü 12, 18 bölü 12, 33 bölü 12, 9 bölü 12. Paydalar aynıysa payı büyük olan daha büyük. Kimlerin payı daha büyük? Payı küçük olan en küçük olacak. Payı küçük kim var? 5 var. 5 bölü 12 yazıyorum. Bunu aldık, kullandık. Geçelim diğerine. 5'ten sonra 9 var. Bunu da aldık. 9'dan sonra 18 var. 18 bölü 20, 12. Bunu 18'den sonra 25 var. 25 bölü 12. En sonda da 33 bölü 12. Evet, bu şekilde sıraya koyuyoruz. 17. Buna göre diyor ABC üçgenin çevre uzunluklarına göre ne çeşit bir üçgendir? AB 3 santimmiş. AC de 3 santim. BC de 4 santim. Şimdi burası şekilde bir hata var. Burası dik üçgen değil de şuradaki açımız dik açı olmayacak. Düzeltelim. Burada herhangi bir açı var. Dik açı değil bu açımız. 3, 4 diye bir dik üçgen yok. BC'yi de 4 vermiş bu şekilde. Evet, orada bir tane açımız var. Sadece açımızı işaretliyoruz. Burada açımız var.
Bu ikizkenar üçgen, iki kenar eşit kenar üçgende tüm kenarlar birbirinden farklı. Çok kenar. Cevabımız A seçeneği. 13. Aşağıdaki sayıları en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlayın diyor. Onluğa yuvarlayacağız. 142, 140 olacak. Onlar basamağına göre. 815, 5 ve yukarısını onluğa göre 820'ye yuvarlayacağız. 5 ve yukarısı, 5 ve 5'ten sonrakiler yukarıya. 63 onlar basamağı 6, 63 60'a yakın 60'a yuvarlıyoruz. 1268 onlar basamağı 6 var. 1270 yapacak. 70'e daha yakın. 23.616 623.610 ama 620'ye mi yakın? 20'ye yakın. 23.620 yuvarlama yapacağız. Yüzlük basamaklarına bakalım. Yüzlüğe göre yaparken söyleyelim. Yüzler basamağına bulalım. Yüzler basamağı 1. 142. 100'e mi yakın, 200'e mi yakın? 100'e yakın 100. 815. 800'e mi yakın, 900'e mi yakın? 800'e yakın 800 diyoruz. 63. Bunun yüzlüğü şudur. Ya sıfırdır ya da 100'dür. 50'den büyük olduğu için başında da zaten yüzlük yok. En yakın 100'e yakın 100 diyoruz. 1268 yüzler basamağında 2 var. 1300'e daha yakın, cevabımız 1300 olacak. 23.616 yüzler basamağında 6 var. 600'e mi yakın, 700'e mi? 23. Bir kenar 5 olan FD dikdörtgenin alanı nedir demiş. İki tane kare. 5, 5, 5. Alan kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. 5, 5, 10 yapıyor burası. 10 ile 5'i çarpacağız.
Bu da 50 birim kare yapacak. 50 santimetre kare. Cevabımız C. 14. Bir bahçenin 10'da 12'de 2'si ise yani 2 bölü 12'sine çilek, 5 bölü 12'sine soğan dikilmiş. Bahçenin kaçta kaçı ekilmiştir diyor. O zaman 2 bölü 12 bulalım. 5 bölü 12 bulalım. Toplayalım 7 bölü 12. Tamamı da 12 bölü 12. Tamam. Çıkar 5 olan kısım. Evet, burası simetri olduğunu diyor. Simetrilerini çiziniz diyor. Simetrisini çizelim hemen. Aynadan bakıyoruz, çiziyoruz hemen. Bu buraya taşınıyor. O zaman böyle. Sonra bu şekil buraya, bu da buraya. Taşıyoruz hemen. Çiz. Noktaları taşıyor sadece. 2 tane 3 birim uzaklıkta, 4 birim uzaklıkta hemen birleştir. 4 birim uzaklıkta birleştir. 3 birim uzaklıkta birleştir. Sonra 2, 3 birim uzaklıkta birleştir. 2 birim uzaklıkta birleştir. Rengimizi değiştirelim. 1 birim uzaklıkta, şurası 2 birim, burası da 1 birim, birleştir. Birleştir ve birleştir. Şeklin simetrisini çiz. Sonra uçlarını buluyorum. Burası 1, 2, 4, 1, bakıyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hemen işaretleyelim. 4 birim, 4 birim uzaklıkta. Burası da zaten 1 birim, birleştir. Evet, bu şekilde simetrisini çizdik. 19. Yüzde birler basamağında 3, birler basamağında 5 olan ondalık sayı hangisidir demiş. Şimdi sayıyı kutu içerisinde yazalım. 10 birler Onda 5 olan 10'da. Evet, birler basamağında her şey olabilir. Bakalım yüzler basamağında 3. Birler, onlar, yüzler. Yüzlerde 3 var. Pardon. Yüzde birler basamağında 3 varmış. Yüzde birler. O zaman yüzde birler basamağı şu olacak. Bölelim. Onda birler, yüzde birler. Burada 3 var. Ve birler basamağında 5 varmış. Sayımız bu. Birler basamağında 5. Birler basamağında 5. A'da birler basamağında 0 var. O yüzden gittim. B'de birler basamağında 5 var ama yüzde birler basamağı da 3 yok. B'ye gittim. C'de birler basamağında 5, yüzde birler basamağında 3. Cevabımız C. D'de birler basamağında 5 yok. 20. Mustafa marketten 6 kilogram bulgur almıştı. Bir hafta sonra bulgurun 450 gramını kullandı. Kalan bulgur miktarını bulun. Şimdi yazalım. 1 kilogram 1000 gram yapıyor. O zaman 6 kilogram 6000 gram yapar. 450 çıkaralım. 10'dan 5 çıktı 5. Burada kaldı 9. 9'dan 4 çıktı 5. Burada kaldı 5. O zaman 5550 gram kalmış oluyor. O da cevabımız C seçeneği. Evet, 4. sınıflar için 2. dönem yazılı sınavı çözmüş olduk. Buradaki soruları çözerseniz yüksek not alırsınız.